Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Azerbaycan'dan aldığımız atıştırmalıkların videosunu çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Azerbaycan'da biz bu videoyu çekmeye son anda karar verdik. O yüzden havaalanına gitmeden böyle bir yarım saatimiz vardı. Gidebileceğimiz marketlere gidip apar topar bir şeyler bulmaya çalıştık. Ama şunu söyleyeyim. Marketlerin çoğunda hep Türkiye'den giden markalar vardı. İşte bizim Ülker, Eti'nin ürünleri vardı. O yüzden biz değişik bulabildiğimiz şeyleri aldık. Bu arada bugün aramızda Berkay var. Şu an kameranın arkasında kardeşim Berkay var. Aynı zamanda bizim videoların da kurgucusu. Evet, başlayalım.
Arkadaşlar şimdi burada Azerbaycan'a ait şöyle bir çikolata var. Üzerinde bebek resmi var ve etiket üzerinde kalmış. 3 manat 20 kepi. Bakalım, bu da Türk parasıyla ortalama 65 lira civarı yapıyor.
Şu an inanılmaz merak ediyorum tadını.
Önce sen başla.
<laughs> Hadi başlayayım. Şöyle içinde fındık parçacıkları var. Güzel.
Yani fena değil.
Güzel ya, bizim ülkenin çikolatalarına benziyor.
Evet.
Şöyle göstereyim. Şöyle üstündeki bebek çok sevimli. Bence güzel. Biz beğendik.
Ben şunu çok merak ettim ya. Üzerinde kebap işareti falan da var da. Bakalım. Bu 90 kepitmiş.
Şöyle üstünü gösterelim. Şöyle cips.
Hemen bakalım. İyice merak etmiştim bunu. Değişik bir şeye benziyor. Allah Allah. Bakalım. Yolda da biraz kırılmış.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu sizin tarhanaya benziyor. Dış görüntüsü tarhanayı andırıyor.
Hiç alakası yok.
<laughs>
Aynen bizim Maraş'ın tadına da benziyor.
Ben dedim. Yani tatsız tuzsuz bir şey.
Cips desen cips değil. Değişik bir şey. Ama güzel. Yenilebiliyor.
Bunu da şöyle koyalım. Şimdi bir başka bir...
Bunların içinde ne var acaba? <clears throat>
Bence cipsten devam edelim. Bir başka cipse gelelim. Bu Azerbaycan'da üretiliyormuş.
Yine yok mu?
Rings. Bu da kebaplıymış. Açıp bakalım.
Her şeyin üzerinde bir kebap işareti var. Zaten yemeklerini de yedik. Gerçekten kebabı da güzel yapıyorlar.
Güzel. Mısır cipsi. Kebap tadıyla.
Yani hafiften alttan bir kebap tadı geliyor.
Güzel ya.
Yani güzel.
Yenirdi yani film izlerken falan. Bence gayet lezzetli.
Gidiyor. Kebap canın çektiğinde alıp yiyeceksin. <laughs>
<laughs> O zaman Samet'in yemek videosundaki meşhur şeyini alalım.
Badımcan salatası.
Gerçekten badımcan salatası çok lezzetliydi bu arada.
<laughs> Bunlarda ne var acaba? Çikolata mı var içlerinde? Hemen açalım.
Şimdi şöyle şundan başlayalım.
<clears throat>
Şöyle kutular var. Göstereyim. Bir de arkasını da göstereyim. Noel Baba. Şimdi bakalım kutunun arkasında da şöyle içindekiler yazıyor. Azerbaycan Türkçesiyle bakalım ne yazıyor. Anlayanlar <laughs> alta bir like. İçerisinde şekerli peçenye mini, keks, enerji bomb ve yine bir peçenye diye bir şey varmış. Açıp bakalım. İçinde ne olduğunu çok merak ediyorum.
Ya çok değişik bir şeye benziyor ya.
Oo.
Böyle bakacağız.
Evet. Şöyle bir kek galiba.
Ona.
Şöyle bir kek.
<laughs> Hemen ben tadımına geçeyim.
Aa, bundan almıştık. Bunun değişik bir aromalısı.
Ben bunun tadımına geçeyim.
Şöyle bir kek daha.
Çikolatalı gofret. Ama çok hoşuma gitti benim.
Şöyle bir bisküvi.
Gayet güzel. Muhteşem.
Hepsini yeme ya.
Ah, biraz da sen ye.
Sağ ol.
Bu ne? Petibör gibi bir şey. Bunlara ben bayılırım ha. Meşhur Lupo. Böyle bir şey. En sevdiğim.
Neliymiş bu?
Bilmiyorum da aynı şeye benziyor. Lupo'ya benziyor.
Fındıklı herhalde. Emin değilim.
Ama içinde akışkan kreması yok. Biraz kuru.
Fena değil. Keke bakalım.
O ne? O da kek mi? Ben de bir yandan bisküvi açalım.
Şöyle bir şey çıktı. Görüntüsü çok güzel. Deneyelim. Güzel. İçinden çikolata koymuş.
Bisküvisi gayet güzel.
Deneyeceğim mi?
Çayın yanında her türlü tavsiye ederim.
Onu bana ver.
Hatta sen de benim yediklerimi ye ama. Bunlar <laughs> sanki bitiyor. Al bundan ye.
Bu böyle bundan yoğun bir şekilde süt tadı geliyor.
Şimdi burada böyle bir şey var. Kraks gibi. Bu çok dikkatimi çekti. Bakacağım. Ben bunu yemem.
<laughs> Sen çok merak ediyordum bunu, ne var?
Bu kedi mamasına benziyor.
Biraz içini göstereyim.
Al.
Cidden öyle biraz kedi mamasını andırıyor. Bakalım çok güzel.
Yalan söyleme.
Yemin ediyorum çok güzel.
Bakayım.
Bu çok güzel bir şey.
Tadına bak.
Kila.
Güzel. Sonradan geliyor tabii bak.
Gerçekten bu çok güzel bir şeymiş. Yerim ben bunu. Evet.
Burada var.
O da onun soğanlısı mı? Bu neliydi? Ay.
Şu üzerinde soğan halkaları işareti var ama Sticks, Kıyrat, bir şeyler yazıyor mu? Böyle. Bakalım. Bu da onun uzununa benziyor.
Şöyle.
Bakalım.
Bakalım tadına.
Bu da çok güzel.
Bence bu daha güzel.
Şöyle. Yani gerçekten bunlar çok güzelmiş bu arada.
Şunu açmadık. Bunda ne var acaba?
Açalım. Ha, bunu göstereyim. Şöyle. Bunun üstünde Noel Baba var. Açalım hemen. Açamıyorum.
Böyle de bir çikolata aldık arkadaşlar.
Bantlamışlar.
Galiba yanlış aldık. Rus çikolatasına benziyor. Rosen falan yazıyor üzerinde.
Evet. Bunun içinden şöyle bir cips çıktı. İstersen bunu aç sen. Böyle sevimli bir şey çıktı. Ballı ve darçınlı. Ondan sonra yine bir Halley. Balık kraker.
Bu güzel. Sen de bak bunun tadına.
Şunu da göstereyim. Lay lay.
Kraker. Eti balık kraker.
Bu kötü ya. Bunu beğenmedim. Bizim balıklardan biraz şişman mı bunlar? Sanki.
Bizim balık krakerlerden daha güzel.
<laughs> Evet, bizim balık krakerlerden daha şişmanlar.
Biraz daha çıtır. Bence daha güzel.
Mısırlıymış. Güzel. Evet, şunu açalım. Bunu ben merak ettim. Şöyle bir şey.
O ne? Çörek gibi bir şey.
Aynen. Çok yumuşak bu arada.
Gel bakalım.
Deneyelim. Güzel.
Gayet iyi.
Gerçekten güzel. Ben bunu beğendim.
Bu da çikolatalı gofret mi?
Lay lay. Şöyle kremli waffle.
Ben de bir yandan çikolatayı açayım.
İçi çok güzel böyle pembe.
Ya bu çikolata çok.
Denemek ister misin?
Bir dakika.
Merak ettim o. Bu arada bu güzel değil.
Muzlu mu bu ya? Çok güzel.
Böyle ısınca ağzınıza bir şey akıyor. <laughs> Neliymiş bu?
Vallahi anlamadım da sanki hafiften ağzıma muz tadı geliyor gibi. Ama çok harika bir şeymiş gerçekten.
Beğendim, ben de beğendim. Buna bak.
Mükemmelmiş. Buna bakalım. Bu çok sertmiş ama tadı güzel. Şimdi ne kaldı?
Halley kaldı, onu aç.
Vallahi ben açayım. Bildiğiniz vallahi denemesini yapalım.
Güzel.
Evet. Ona baktık ya.
Bu farklı <laughs> için gösteriyor şöyle.
Yenilecek gibi durmuyor. Tat desen tat yok. Tuz desen tuz yok.
Ve o an. Bunun çok güzel olduğunu söylediler. Hemen açalım. Şöyle.
Bayağı yumuşak.
Ben beğenmedim.
Abartıldığı gibi değil.
Çok güzel değil.
Ben de beğenemedim. Neyimiz kaldı?
Bu da
Şöyle cupcake'ler aldık ama bunlar zaten Türkiye'de de var. Şöyle bir bisküvi. O yüzden bence bunlara bakmaya gerek yok.
Lavaşça el açması bir şeye benziyor.
Ha, marketlerde şöyle satılıyordu. Biz de merak ettik, aldık. Bakalım. Keteye benziyor biraz ama içinde bir şey var. Peynir mi?
Peynir.
Şöyle ince ince açmışlar. Güzel. Yenilebilir. Sabah kahvaltılarda beğendim. Şekerli içlik ile şöyle bir kete. Hemen buna da bakalım.
Abi biraz bayatlamıştı. Oradan alıp geldiğimiz için tazesi umarım daha iyidir.
Güzel. Ve bir şeker tadı geliyor alttan.
Orada olsa sürekli alıp yiyebileceğim bir şey.
İçinde şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle bir şeker katmanı var.
Bayatlamasına rağmen gerçekten hala mükemmelliğini koruyor.
Lezzetli. Bunu beğendim. Evet arkadaşlar. Atıştırmalık videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Özellikle şunu da söylemek istiyorum. Buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize selamlar gönderelim. Gerçekten bizi çok güzel misafir ettiler. Çok misafirperverler. Yani biz orada hiç yabancılık hissetmedik.
<clears throat> Aynen. Gerçekten Türkiye'nin herhangi bir şehrinde geziyormuş gibi hissettik. Yani insanlar göğe takıldığımız her şeyde gerçekten can gönül rahatlığıyla yardımcı oldular bize.
Evet, gerçekten bize her konuda yardımcı oldular. Ne sorduysak büyük bir sabırla cevapladılar. Her şey çok güzeldi. Buradan özellikle de Bakü'ye selamlar gönderelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.